Kudüs için, Mescid-i Aksa için.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde gerçekleştirilen Dünya Kudüs Günü etkinliğinde Orta Doğu'da yaşanan vahşet protesto edildi.
Kudüs günü, İslam'ın günü, özgür Kudüs, İsrailsiz dünya.
İskenderun Dünya Kudüs Günü platformu Boyacılar Parkı'nda toplanarak başta Kudüs olmak üzere Orta Doğu'da yaşanan vahşeti protesto etti. Platform adına basın açıklamasını yapan Saadet Partisi İskenderun İlçe Başkanı Halil Çelik, Kudüs hepimizin önünde bir imtihandır ve Kudüs'ü özgürleştirmek ancak Siyonizm, küresel kapitalizme ve emperyalizme karşı küresel intifada başlatmakla mümkündür. Bugün Kudüs'teki direnişe destek olma ve Filistin davasına sahip çıkma günüdür dedi.
Unutmayalım ki Dünya Kudüs Günü sadece bir anma günü değil. Bugün Kudüs'teki direnişe destek olma ve Filistin davasına sahip çıkma günüdür bugün.
Çelik, Kudüs'ün hala Siyonistlerin işgali altında olduğunu da belirterek Siyonist İsrail Devleti sinsi planını adım adım ilerletiyor. Maalesef bugün Filistin davasının etrafına tıpkı Gazze'deki utanç duvarı gibi derin bir sessizlik duvarı örülmek isteniyor. İşte bugün Mısır'da Pentagon'un ve İsrail'in emriyle harekete geçen asker ve sivil darbeciler tüm dünyanın gözleri önünde Müslüman Mısır halkını acımasızca katletmektedir. Bu vesileyle bir kez daha Mısır'ın meşru Cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi'ye ve Müslüman Kardeşler Hareketi'ne olan desteğimizi yinelemek istiyoruz dedi.
Ve maalesef bugün Filistin davasının etrafına tıpkı Gazze'deki utanç duvarları gibi derin bir sessizlik duvarı örülmek isteniliyor.
Pankartlar ve Filistin bayrakları ile Boyacılar Parkı'nda toplanan İskenderun Dünya Kudüs Günü platform üyeleri "Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, Siyonist devlet yıkılacak elbet" sloganları attıktan sonra olaysız bir şekilde dağıldı.
Kudüs günü, direniş günü, Kudüs
Biraz ağacın oraya doğru git, ağacın oraya.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.